Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, umarım iyisinizdir. Ee, Doğacı'yı uzun zamandır yayınlarda görmüyorsunuz. O yüzden e, kısa bir video hazırlayalım dedik. Ee, bu arada size Tatliş'i de tanıştırayım dedim. Bu en küçük oğlanın e, kedisi. iki üç gündür bizde arkadaşlar. Ben yakında doğaya çıkmayı düşünüyorum fakat e, sanırım önümüzdeki hafta bir çekim yapacağım. E, bu arada YouNow'da yeni canlı yayına başladık. E, orada beni izlemenizi isterim. E, gerçi birkaç gündür kasmalardan dolayı izleyicimle e, iletişim kuramıyorum düzgün. Fakat bilginiz olsun, YouNow'da canlı yayındayız bundan sonra. E, sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun.